Küçücük bir bebek, Kasım, Peygamber Efendimizin oğlu, henüz büyümeden toprağa verildi. Sonra bir acı daha,
Abdullah.
o da vefat etti. Peygamber Efendimiz önce Kasım'ı sonra Abdullah'ı kaybetti. İkisi de çok küçüktü ama Mekke'de yürekler acıya değil alaya açıktı. Bir adam geldi,
As bin Vail.
Peygamberimize baktı. Yüzünde alaycı bir gülümseme, dudaklarından dökülen tek bir kelime var.
Ebter.
Muhammed'in artık soyu yok diyor ve gülüyor. Arkasından bir kişi daha, sonra bir diğeri kahkahalarla alay ediyorlar.
Ebter.
Vahiy iniyor.
إنا أعطيناك الكوثر.
Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Onlar seni yok saydılar, seni küçümsediler. Ama biz sana sonsuzluğu verdik. Unutulmaz bir adı, bitmeyen bir izi. Ardından şu buyruk geldi. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Çünkü şükür sadece sözle değil, secdeyle olur. Adanmışlık kurbanla tamam olur. Son söz ise net, asıl soyu kesik olan işte odur. Yüzleri gülen o adamların bakışı değişiyor şimdi. Suratları asılıyor. İçlerinde bir sessizlik başlıyor.
Kevser.
Cennette bir nehir ama aynı zamanda bir müjde. Unutulmamaktır, sonsuzluktur. Bu sure sadece peygamberimize inmedi. Sana da söylüyor, insanlar seninle alay edebilir. Kayıplarınla seni sınayabilir. Ama Rabbin unutmaz. Rabbin sana da Kevser'i verdi. Yeter ki secdeden kalkma. Yeter ki kalbini koru. Kevser yakındır. Ve Kevser'e ulaşmak namazla olur. Teslimiyetle, adanmış bir kalple. Lütfen izleyip geçme. Kanalıma abone olursan bu yolda bana en büyük desteği vermiş olursun. Yeni videolarda buluşmak duasıyla.